Ve inanç. Bu batındaki beş amelden tevekkül dedik, sabır dedik, inanç. Yine Allahu Teala ayette buyuruyor ki müminlere yardım üzerimizde haktır. İşte biz mümin olabilirsek, mümin olmayı başarabilirsek o zaman Allahu Teala diyor ki müminlere yardım üzerimizde haktır. Yani ben mümine mutlaka yardım ederim buyuruyor. Bu manaya çıkar. Allahu Teala bu ayette böyle buyuruyor. Müminlere yardım üzerimizde haktır. Eğer ki diyor İbn Arabi Hazretleri Allah'ın yardımının sana ulaşmadığını düşünüyorsan şayet o zaman dön kendine bak. Müminliğin neresindesin? Nerede zafiyetin var? Eğer sen kamil bir mümin isen Allahu Teala'nın yardımı muhakkak seninle beraberdir. Kamil müminsen gerçek manada. Eğer ki Allah'ın yardımı bana ulaşmıyor diyorsan işte günümüzde maalesef Müslüman camiasının durumu. İşte net bir örnek. Dünya üzerindeki Müslüman kardeşlerimizin durumu, Müslümanların düştüğü durum. Bazen belki içimizden Müslümanlardan isyan edenler oluyor. Allah-u Teala affetsin. Günaha giriyorlar. Ya Allah-u Teala bu Müslümanlara niye yardım etmiyor? Niye bu zulümler dünya üzerinde, bütün Müslümanlar üzerinde? Neden Müslümanlar her yerde eziliyor? Neden zulüm görüyor? O zaman dönelim kendimize bakalım işte. Biz bu mümin, mümin olamamışız ki. Müminliğin neresindeyiz yani? Eğer mümin gerçek manada mümin olmuş olsak Allah'ın yardımının bizim üzerimizde hak olduğunu Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de ayetle sabit. Eğer sen gerçek manada müminsen söke söke Allah-u Teala'ya o zaman dersin ki Ya Rabbi sen bu ayet ile sözünü beyan etmişsin. Müminlere yardım üzerimizde haktır. Ben de senin yardımını bekliyorum. Madem senin üzerinde hak, o zaman bana yardımın vuku bulması lazım, açığa çıkması lazım. Bunu dersin. Nazını yaparsın o zaman Allah-u Teala'ya. Ama ne zaman? İşte o gerçek manada kamil müminliği yakaladıysan. Biz işte önce bu hususta kendimizi bir sorgulamamız lazım. Yani biz müminliğin neresindeyiz? Biz hakikaten mümin miyiz? İnancımız, itikadımız. Müslümanlık dedik ya, önce Müslüman olunur. Bu konuya da burada girmişken tekrar gireyim. Değişik sohbetlerimizde giriyoruz ama yine sohbeti dinleyen kardeşlerimizden belki daha önceki sohbetleri kaçıranlar olmuştur. Önce Müslüman olunur. Müslüman İslam olmuş, teslim olmuş. Allah'a teslim olmuş. Allah'ın sistemini, düzenini kabul etmiş, inanmış ve ona teslim olmuş kişi demektir Müslüman. Müslüman olduktan sonra Bir tık ötesi, bir merdiven üstü var. Müminlik. Müslüman olan Allah'ın varlığına inanmış, iman etmiş kimseye Müslüman denilir. Ama mümin Allah'ın birliğini birlemiş, birliğine inanmış, iman etmiş kişiye denilir. Bakın arada çok büyük fark var. Müslüman ile mümin aynı şey değil. Mümin için aynı zamanda Müslümandır da deriz. Bu yolun girişi, kapısı Müslümanlık. Önce Müslüman olunur, ondan sonra mümin olunur. Mümin olmak işte o bilinci, o şuuru taşımak. Yani Allah'ın birliğini, o tevhid inancını bilmek, La ilahe illallah sözünün ne demek olduğunun hakikatini bilmek ve yaşamak. Ancak mümin bu şekilde olunur. Mümin buna denilir. Ondan sonra bu müminliğin de bir mertebe ötesi var. Bir basamak daha yukarısı var ki ihsan sahibi mümin deniliyor. İhsan sahibi. Resulullah Efendimiz'e sordukları zaman ihsan ne demek diye, sanki görürcesine Allah'a ibadet etmek buyuruyor. Artık hakikatlerle o kadar hemhal olmuş ki işte tasavvufta buna deniliyor ki yani mümin iman, iman etmiş kimse, İhsan sahibi müminlik mertebesine çıkan ise iman kalıyor orada, ikan mertebesine geçiyor. Yani iman kalıyor derken sözüm yanlış anlamasın, imandan çıkıyor, <laughs> kafir oluyor manasına değil. Yani iman görülmeyene. Ne diyoruz biz? Kelime-i şehadette şehadet ediyoruz değil mi? Şahit olduk diyoruz. Biz o zaman şahit neye olunur? Görülene yapılır. Görülene, yani gördüysen sen bunu, işte o zaman imanın artık ikan mertebesine çıkmış demektir. Ama görmediysen Resulullah Efendimizin getirmiş olduğuna inandım, iman ettim, şeriatın emirlerini, hükümlerini yerine getiriyorum diyorsun, iman ettim diyorsun, yerine getiriyorsun. O zaman eyvallah. Müslüman. İman sahibi Müslüman. Ama hakikatleri de öğrenip, idrak edip bunu enfüsünde ve afakında bu hakikatleri, bu ayetleri seyretmeye başladıysan şayet, işte o zaman ikan, yani yakin elde ettin demektir Allahu Teala'ya. Artık orada görüş başlıyor. İşte o zaman da ona ikan denilmiş. Yani ihsan sahibi müminlik mertebesine ulaşılmış oluyor. Bizim gayemiz bu olması lazım. Amacımız, hedefimiz bu olması lazım. Çünkü kamil bir mümin ancak bu şekilde olunur. İşte yine ayetten örnek vereceğiz. Ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zamanında e, gelip de biz iman ettik dedikleri zaman Bedeviler Allahu Teala ayeti kerimeyle uyardı. Mümin olduk demeyin, Müslüman olduk deyin. Henüz iman kalplerinize yerleşmedi buyuruyor Allah ayette. İşte bu ayette bu işin delilidir. Müslümanlıkla müminliğin ayrı şey olduğunun delilidir bu ayet. Mümin olduk demeyin, Müslüman olduk deyin. Henüz iman kalplerinize yerleşmedi buyuruyor Allahu Teala. O zaman gelip de Resulullah Efendimiz'e iman edenlere. Demek ki biz Müslüman olmakla iş bitmiyor, kurtulunmuyor.
Eğer Allah'ı bilmek, tanımak, kulluğumuzu da layıkıyla yerine getirmek gayretindeysek, bu amaçtaysak, bu iddiadaysak, bu dünya hayatındayken ben ömrüm olduğu sürece Allah'ı bilmek adına ilim tahsil etmek istiyorum. Hakikatlere dair öğrenmek istiyorum ki bilinçli, şuurlu bir Müslüman olup Müslümanlıktan geçip bir basamak üstüne mümin olabileyim ve hatta müminlikten geçip Allah'ı birleme, tevhid mevzusunu da idrak ettikten sonra öyle bir yakin elde edeyim ki Allahu Teala'ya ihsan sahibi mümin olayım diyorsak, bu gayedeysek o zaman gayret göstermemiz gerekiyor. İlim, ilim, ilim. Her şeyin başı ilim. Bu da ancak ilimle olur. Bu ilimi alacağız, hazmedeceğiz ve aldığımız ilimi bizden amel olarak yansıması lazım, açığa çıkması lazım. Eğer bu ilimleri öğrenip de bu ilimlerle amel etmezsek sadece üzerimize aldığımız yük olur. Başka hiçbir işe yaramaz. Sürekli yükleniriz, sürekli yükleniriz. Yükleniriz de yükleniriz. Bu yükün altında eziliriz. Eğer bu ilimle amel etmiyorsak, yani hayatımıza geçirmiyorsak bunun da bize ahirette bir faydası olmaz. Ancak bu öğrendiğimiz ilimlerle amel edersek, hayatımıza geçirirsek işte onun bize faydası olduğu gibi ilmiyle amel eden ancak marifete ulaşır. Marifet budur. Edindiğin, öğrendiğin ilmi onunla amel ettiğin zaman amel etmenle birlikte oradan açığa çıkan hakikati idrakin, aldığın zevk, işte buna marifet denilir. Allah bizi o marifet ehli kullarından eylesin inşallah. Böylelikle inanç meselesini de heh, e, şu hususu da dile getireceğim. İbn Arabi Hazretleri Fütuhat'ta beyan eder. Örnek verir inançla, inanç, itikat, yani itikadın sağlamlığı, davasına inanmakla alakalı bir örnek verir. İki ordu karşılaşsa, bir tarafta Müslüman ordusu olsa, Müslüman ordusu sayılarının fazla olduğundan dolayı gaflet içerisinde bulunsalar, ya nasıl olsa sayımız fazla, kazanırız deseler, inanç ve itikatları bu Müslüman ordunun zayıf olsa, davalarına inanmakta. İşte bu konuyu da ayrıca bir işleriz inşallah, cihat mevzusunu. Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de beyan ettiği, dile getirdiği cihat hakikati vardır. Maalesef ve maalesef bu cihadın ne demek olduğu ve bu cihat bilinci hakikati toplumumuza bir şekilde unutturulmuş. Bu şuur, bu bilinç, bu hakikati gönlümüze, kalbimize yerleştirmemiz lazım ki o zaman işte o müminliğimiz ancak açığa çıkabilir. Ona ayrı bir ders yaparız. Şimdi şu an için girmeyeceğim. Bu işte iki ordu karşılaşsa diyor, Müslüman inancında ve itikadında zafiyet gösterse, karşısında müşrik ordusu olsa, müşrik ordusu kendi davasına öyle bir inansa ki Biz bu savaşı muhakkak kazanmamız gerekir ve kazanacağız diyerek o kendi davası batıl dahi olsa ama bir inandığı dava var. Kendi batıl davasına, müşrik olmasına rağmen kendi davasına inansa, Allah diyor inanması hasebiyle o müşrik ordusuna orada yardım eder, Müslümana değil. Çünkü Müslüman müminliği yakalayamadı. İnancı, itikadı bozuk. Bakın bu hakikati çok tefekkür edin. İbn Arabi Hazretleri.
Sadece savaş ortamında değil, günümüzdeki ortamlarda da olabilir yani.
Aynı tabii burada derken, savaş derken yani ille karşılıklı e, savaşı, bu, bu bir teşbih, örnek alalım. Bunu bütün günümüzdeki hayatımızdaki her şeyde, yani ekonomide, sosyal ilişkilerde her şeye oturtalım bunu. Yani biz inancımızda, itikadımızda ne kadar samimiyeti yakalayamazsak Allah'ın yardımı bizle birlikte olmuyor. Ama müşrik kendi davasına ne kadar inanırsa, o samimiyeti yakalarsa davasına inandığı için Allah ona yardım ediyor. Çünkü Allah inanana yardım ederim buyuruyor. Bakın inanana. Mevzuyu iyi anlayın. O zaman bizim de demek ki bu inanmada, Allah'a inanmada bu imanımızı, itikadımızı bir sorgulamamız lazım. Biz maalesef toplum olarak elhamdülillah Müslümanız diyoruz ama müminlik ölçüsüne geldiğimiz zaman acaba kaçımız mümin, kaçımız Müslüman? Bunu çok geniş manada bir tefekkür edelim, düşünelim üzerinde, kendi kendimizi sorgulayalım. Mümin nasıl olunması gerekiyor? Bu eksiklerimizi, gediklerimizi araştıralım ve o hususta bir çalışma, gayret sarf edelim ki o müminliği, gerçek müminliği yakalayalım. İşte o zaman Allah'ın yardımı da bizle beraber olur. İşte o zaman müminler söz sahibi olur işte. O zaman müminlere galip gelemez diğer müşrikler. Ah işte bunu bir yakalayabilirsek. Bu, bu bilinç, bu şuur bir olsa o ümmeti Muhammed olma bilinci de işte ancak o zaman yakalanır. Ocu bucu şucu ayrımı kalmaz işte o zaman. O müminlik şuurunu bir yakalamış olsak o ümmeti Muhammed olma bilincini yakalamış oluruz. Ümmeti Muhammed olma bilincini de yakalarsak şayet dünya üzerinde bütün Müslüman camia mümin olup da o ümmeti Muhammed bilincini yakalarsa bunların önünde kimse duramaz işte o zaman. Allah o günleri görmeyi nasip etsin ve o yolda hizmet etmeyi nasip etsin. İnşallah gayemiz, amacımız, davamız budur. Her zaman bunu dile getiriyoruz, vurguluyoruz. İlmimiz nispetinde bu davaya, bu amaca hizmet etmek gayretindeyiz. Ondan sonra kararlılık. Kararlılık yani bir hususta azmedip, cezmedip, yani Allah'ın rızası istikametinde harekete geçtikten sonra orada sabit durmak, kararlılığını göstermek. Yani e, kaypak olmamak, öyle ya da böyle. Ya bir şeye karar verdiysek, bir şeyi bu hususta böyle yapacağım dediğimiz zamanda, zaman o kararımızla birlikte hareket ederek dosdoğru bir şekilde o husustaki kararlılığımızı gösterip e, sabitliğimizi ortaya koymak.
Allah'a teslim olup bir şeye karar verdik. İstişaremizi yaptık. Yapacağımız işin Allah rızası istikametinde olduğu kanaati kuvvetlendi. Ölçülerle, Kur'an ölçüsü, sünnet ölçüsü, hadisle tarttık. Hepsine de uygun olduğunu gördük. Gördükten sonra da o işe karar verdik. O zaman karar verdiğimiz hususta da sabit kalacağız. Yani o kararı verdikten sonra acaba macaba gibi orada vehimlere, şeytanın vesvesesine, tuzağa düşmeyeceğiz orada. Bütün ölçüleri yerine getirip de her şeyin hak yol üzere olduğu hususu bizde sabitleştikten sonra, kararımızda kıldıktan sonra Allahu Teala'ya tevekkül edip yola çıkacağız ve dosdoğru o yol üzerinde gideceğiz. Orada tekrar zanna düşüp, vehme düşüp, şüpheye düşüp, şeytanın kalbimize attığı ilkaya, o vesveseye düşüp de tekrar o işi bozmaya kalkışmayacağız. O yoldan dönmeye kalkışmayacağız. Çünkü bu insanın, şeytanın tuzağıdır. Ve ondan sonra aziz Allah Celle Celaluhu, doğruluk. Doğruluk sözde, halde, fiilde doğruluk. Mümin sözünde doğru olacak. Yani ağzımızdan çıkan kelamımız Allah'ın rızası istikametinde dosdoğru kelam olacak. Yalan karıştırmayacağız. Halimiz doğru olacak. Yani dışarıdan bakan bizim doğru bir insan olduğumuzu görmesi lazım. Takındığımız hal ile, yaşantımızla da bu doğruluğumuzu e, net bir şekilde sergilememiz, ortaya koymamız lazım. Ve bizden açığa çıkan fiillerimizde de net. Hani Mevlana'nın bir sözü vardır ya, ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol hadisesi. İşte buraya e, getirip oturtabiliriz burada. Doğruluğun da tabii mertebeleri var. E, doğruluk işte bu da kişinin ilimle elde edebileceği bir şey. E, doğru, çünkü İbn Arabi Hazretleri diyor ki doğru, daha doğru, kamil ve daha kamil vardır. Mertebe mertebedir. Bu, bu da ayrı bir konu. Bunu da teferruatlıca ayrıca işleriz inşallah. Burada tabii kişi bulunduğu hale, ahvale, ilim neticesine edindiği ilme göre o doğruluk e, ölçüsünü, mertebesini kendine oturtacak. Bu şekilde beş batındaki ameli de saymış olduk. Tekrar ediyorum hemen kısaca. Demek ki Allah'ı bilmek, bulmak, tanımak, kulluğunu layıkıyla yerine getirmek için bir Müslümanın, bir müminin, bir kendine mürşit, kamil bir mürşit buluncaya kadar takip etti, ederse, şu yolu takip ederse dosdoğru Allah'ın rızası istikametinde olur diyor İbn Arabi Hazretleri. Ve bu açlık, uykusuzluk, susmak, uzlet, tevekkül, sabır, inanç, kararlılık, doğruluk. İşte bu hasletlerle kişi boyanırsa Allah'ın izniyle Allah onu dosdoğru yol üzere kulluğunu layıkıyla yapmaya götürür İnşallah.